Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarında arkadaşlar Minecraft süper kahramanlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde Hulk'la oynamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi Spider-Man'le oynuyoruz arkadaşlar. Hulk'la Hulk'a karşı dövüşmüştük. Bu sefer ne gelecek ne gidecek bilmiyoruz ama Spider-Man'imizi görüyorsunuz şu anda. Spider-Man bu arada böyle tırmanıyor. Bugünkü toplantıda bakalım bize ne görev gelecekler. Bu seferki toplantı sırası bendeymiş arkadaşlar. Şöyle başlattığımızı falan düzeltelim. Bakalım gideceğiz şimdi. Bize karşı bu sefer ne görev düşecek bunu göreceğiz. Şöyle hop. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man nereye gidiyorum ben? Allah'ım ya Rabbim. Hop. Spider-Man, Spider-Man. Arkadaşlar çok güzel sürüyorum yani. Araba sürüyorum sanki. Çok güzel sürüyorum diyorum. Ve arkadaşlar Minecraft karakterlerinin devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şöyle hop. Evet, Minecraft adamız orada gördüğünüz gibi. Minecraft adamıza doğru gidelim. Biliyorsunuz arkadaşlar örümcek adamın güçlerini size tanıtmama gerek yok. Aynı özelliklerimiz devam ediyor yani. Aynıları tekrardan var. Oğlum orada ben adayı mı tuttum? Ne oldu orada? Ben anlamadım ki ya. Çık şuradan. Çık bakayım. Spidey, Spidey. Evet. Çıkalım bizdekiler. Arkadaşlar bu sefer toplantıya Iron Man'in de katıldığı söyleniyor. Bakalım Iron Man'ciğim gelmiş mi de ben buradan niye çıkamıyorum ya? Neyse dur. Şu örümcek adam özelliklerimizi kapatırsak. Allah Allah. Allah Allah bir şey oluyor. Heh. Şuradan devam et. Devam et Spidey. Arkadaşlar Spider-Man zıplamıyor. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan geldim. Sorunu düzelttim. Az önce örümcek adamı zıplamıyordu. Şimdi gördüğünüz gibi zıplıyor. Evet bizimkiler toplantıya oturmuş gene kamp başına. Hop. Şöyle büyük zıplamalar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer Iron Man de katılmış. Bu kadar. Süper kahramanlarımız aslında arkadaşlar bu kadar. Görüyorsunuz. Steve var. O süper kahraman değil ama olsun. Minecraft'ın gerçek asıl kahramanı olduğu için o bizim süper kahramanımız. Örümcek adamımız Iron Man gelmiş arkadaşlar. Iron Man'i görüyorsunuz. Şurada oturuyor kırmızı. Şurada Wolverine var. Hulk gelmiş tekrardan toplantıya. Ben de oturayım da şunların sohbetlerine katılayım bakayım. Evet gençler bugünkü toplantıda bana göre düşen ne? Evet Wolverine buranın sanki kralıymış gibi arkadaşlar. Wolverine söyle canım bakın bugünkü benim görevim ne? Overlord isimli bir tane şövalye gibi bir büyük karakter mi varmış? Şehre mi dadanmış? Arkadaşlar bugün büyük şövalye gibi bir tane Overlord isimli karakter varmış. Ona karşı bizim dövüşmemizi istiyor. Onu yok etmemizi istiyor. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Her şey benim kontrolüm altında Wolverine'ciğim. Tamam Spidey hemen gidiyor. Bunu hallediyor. Şehre dadanmış arkadaşlar. Şehre dadanmış. Minecraft olarak, Minecraft süper kahramanları olarak artık bizim buna el koymamız lazım. Steve'cim nasılsın? İyi misin? Oo güzelsin. Oo adamsın adam. Evet. Kalktık arkadaşlar. Şimdi tutmayın beni. Tutmayın beni. Dur. Örümcek adam özelliklerimizi açalım. Şimdi onun nerede olduğunu bulmamız lazım. Şöyle özelliklerimizi de görüyorsunuz. Web kick, web punch. Aslında bu nasıl yapıyor arkadaşlar? Sizlerle birlikte hemen 2 dakika bakalım şunlara. Şöyle. Mesela şurada bir arkadaş var. Şunu hop. Anam, ana polisleri kapatmayı unuttuk. Polisleri kapat.
Tamam. Evet, polislerimizi de kapattık şu anda. Polislerimizi de kapattık. Şuradan görüyorsunuz. Hop. Örümcek adamımızın özellikleri de bu şekilde. Bakalım hızlı hızlı zaten. Oh tamam. Bu örümcek adam normal örümcek adamdan daha iyi bence. Şimdi arkadaşlar şu Overlord'umuzu bir spamlayalım ve Overlord'la kapışmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda Overlord isimli karakteri şehre sürdüm bakalım. Overlord'u yok edebilecek miyiz? Nerede lan? Neredesin lan? Overlord. Arkadaşlar Overlord'u görüyor musunuz? Büyük değil ama olsun. Lan. Yani bir Hulk kadar büyük değil ama şehre zarar veriyor. Dur. Dur. Çek şunu. Of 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 of. Efsane bir vuruş yaptım. Efsane bir vuruş yaptım. Spidey. Spidey. Arabayı al, arabayı al, arabayı al. Spidey bu arabayı alamıyor muyuz? Şöyle neyse yani böyle çekiyorduk. Oo. Oo arkadaşlar çok fena çetin çıktı bu. Lan sen kime attığını sanıyorsun? Al bakayım. Al bakayım. Burada SWAT Muvat da geldi arkadaşlar. SWAT Muvat da geldi. Bir dakika. Şöyle Web King'e geçelim. King diyorum hala arkadaşlar. Şuna niye King diyorum ben ya? Web Kick. Kick. Tamam. Tut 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 tut. Tamam tamam. Lan helikopterinizi başlatmayın şimdi. Helikopterinizi indirttirmeyin bana. Anam. Anam tuttu beni. Oo arkadaşlar <laughs> Spider-Man'i tutup fırlattı. Spidey kendine gel. Spidey kendine gel. Tamam, kendimize geldik. Kendimize geldik. İyiyiz. İyiyiz. Neredesin lan? Overlord denen yaratık. Şu mu? Sen misin o? Gel bakayım. Ha. Dur bir tane daha vurayım. Hop. Arkadaşlar nereye gidiyor lan? Bu zıpladı mı? Ne oldu? Ben de zıplayayım. Şöyle tekrar geldim. Aha orada. Hop. Vur şuna da. Tamam. Çek çek. Tekme manyağı yap. Tekme manyağı yap. Güzel. Güzel. Anam. Anam geliyor. Vur bir tane. Vur bir tane. Tamam. Yumruğumuz da bayağı kuvvetli arkadaşlar. Biraz kaçalım. Biraz kaçalım. Spidey. Spidey. Kaçamadım. Ah kafam yarıldı. Kafam yarıldı. Kafam yarıldı. Arkadaşlar en iyisi punch bence. En iyisi punch. Yumruk vurmalıyız. Gençler bana yardım edin ya. Bana yardım edin. Peşimde bir Thanos Overlord. Thanos mu neydi arkadaşlar? Overlord isimli bir tane karakter var. Vallahi bırakmıyor. Nerede lan o? Aha yakaladım. Al sana bakayım. Abi şu vuruş mükemmel bir efekt olarak yapmışlar. Öldü mü? Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Ah. Gene kafama düştü. Görüyorsunuz. Lan tekme atıyor bana. Lan. Abi tuttu gene fırlatıyor. Tuttu gene fırlatıyor. Bırak lan. Abi yerden yere vuruyor. Yerden yere vuruyor. Spidey kendine gel. Spidey kendine gel. Kendine gel. Ah. Vur bir yumruk daha. Kaç şimdi. Kaç şimdi. Kaç şimdi. Spidey kaç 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 kaç. Hop. Vallahi güzel kaçtım. Şurada dur.
Lan direkt buraya atladı. Direkt buraya atladı, gördünüz mü arkadaşlar? Direkt buraya atladı. Nereye gitti? Nereye gittin? Gel bakayım. Şu arabayı atamadım. Arabayı... Anam geliyor. Anam geliyor. Ya spor yapmanın zamanı değil gençler. Bir dakika gel bakayım. Arkadaşlar onu örümcek ağımla tutsam. Dur. Tut. Olmadı olmadı. Yanlış yere attım. Nerede o? Nereye gitti? Tuttum. Aha çektim kendime. Kendime çektim. Şöyle. Oha. <laughs> Öyle. Gördünüz mü neler yapabiliyorum? İşte ağımızın özelliği böyle şey. Lan öldü. O Overlord gitti. Dur bakayım sen bakayım. Hop. Onu helikopter öldürdü arkadaşlar. Sen nasıl öldürürsün onu? Gel bakayım sen, gel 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 gel. Seni de indir. İndi mi? Aha. Helikopter nereden nereye gitti? Gel gel. Patlayacaksın. Tamam. Overlord'u size göstereyim. Oha. Oha. Overlord'u size göstereyim arkadaşlar. Overlord'u görüyorsunuz. Şu şekilde bir değişik bir şövalye arkadaşlar yani. Bir de Yüzüklerin Efendisi'ndeki şövalyenin aynısı diyebiliriz yani şu anda. Seni de tutayım. Dur bakayım. Çekemiyorum. Çekemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Spider-Man'le biz yenmiş olduk sonuçta yani. O helikopterler de bana desteği geldi. Bir aha bakın arkadaşlar şu şekilde de. Siz nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz? Gel bakayım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyimizi hallettik. Şimdi adamıza tekrar gidelim. Arkadaşlar adayı tutup çekebiliyorum. Çok değişik bir şey. Buradan oraya zıplar mı? Zıplar mı? Zıp. Yok arkadaşlar, buradan oraya zıplıyorum da. Çık yukarı, çık yukarı. Tamam. Adama geldik. Adacığım. Seviyorum adamı ya. Şu anda bizimkilerin toplantı yaptığı yere gidiyoruz. Hallettiğimizi söyleyeceğiz. Selamun aleyküm. Wolverine'ciğim nasılsın canım? Hallettim. Overlord denen karakteri hallettim. Biraz da helikopterin yardımıyla, tamam mı? İş tamam mı? İşlem tamamdır ya. Şöyle sana istiyorsan bir hareket yapayım böyle arka. Ne diyorsun? Bak sana bir hareket yapacağım. Vallahi böyle bir şey yok. Ha çok şaka yaptım. Şaka yaptım ha. Wolverine. Fok gibi kıvranıyorsun da, fok balığı gibi. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz böyle Minecraft'ın da devamının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.